Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle Subway Surf oynuyoruz. Kanallarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün Öykü Nisa'yla oyun oynayacağız. Subway Surf. Bakalım Öykü Nisa bu oyunda ne kadar başarılı, hep birlikte görelim. Evet, başla Öykü. Yana kay, yana kay. Evet, evet. Evet kızım. Çok güzel gidiyorsun, yana kay Öykü Nisa, çabuk. Karşıdan tren gelecek. Yana yana, bütün altınları topla, hemen topla. Atla. Evet. Harf vardı orada. Evet, uçan şeyi alıyoruz şu anda. Çok güzel.
Kanatlı şeyi.
Evet. Sen bu oyunu çok güzel oynuyorsun zaten. Bana hiç ihtiyacın yok. Oo, inanmıyorum. Hepsini topladın.
Direk vardı orada, o iki çarpmadı. Yoksa yanardı.
Şimdi yukarıdan mı atlıyorsun? Yana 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 yana. Hayır. Ah. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ah. Evet, uçan ayakkabılardan aldık ve şu an trenlerin üstünden uçabiliyoruz. Hayır, inanmıyorum Öykü, ne yaptın? Ne yaptın? Yandın mı? Tekrar mı başladık?
Evet.
Nasıl oynuyorsun?
İyi.
Bakıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, Öykü Nisa bu oyunu çok güzel öğrendi. Hadi atla atla. Yandaki şeyi al.
Ben şeye geldim.
Altınları topladın mı Öykü? Ne yaptın? İnanmıyorum sana.
<laughs>
Yandın. Hayır, tekrar başladık. Evet, çabuk hızlı. Ah, hayır. Evet, şimdi Öykü Nisa bu oyunda rekor kıracak arkadaşlar. Hemen izliyoruz. Bakın. Tellerin üstünde mi gidiyorsun?
Evet.
Nasıl yani? Aa, ay, inanmıyorum sana. <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın? Bir, bir bana bakar mısın? Ne yaptın?
Ee, dur başladım.